Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Fatih. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2015 yılında çektiğim Vine'ları izleyeceğiz ve buna kendimce tepkiler vereceğim. 2015 yılında Vine bir popüler olduğu zaman vardı. Ben de çok Vine çekmek istiyordum ve çekemiyordum. O zamanlar sadece iPhone'da varmış. Bunu bilmiyordum. Benim de tuşlu bir telefonum vardı. iPhone'da olduğunu bilmediğim için Android bir telefon almıştım o dönem lisede. Ve eve geldiğimde ilk yükleyeceğim program Vine'dı ve Play Store'da gezinirken Vine'ın olmadığını fark ettim. Büyük bir hayal kırıklığıyla 6 ay beklemek zorunda kaldım ve 6 ay sonra Vine Android'e gelmişti. Ve ilk videomu tam olarak 2 saatte çektim. 6 saniyelik Vine videosunu tam olarak 2 saatte çektim. Şu anda izleteceğim size ilk Vine'ım ve o zamanlar herkes video çekiyordu ama kendi çapında eğleniyordu. Ben de kendi çapımda eğlenmek istiyordum. Ama benimki öyle olmadı. İlk çektiğim video 1 milyon loop aldı ve bunun sayesinde 10.000 takipçili bir kitlem oldu. Daha sonrasında eğlendiğim güzel videolar çekmeye devam ettim. Şimdi size ilk Vine'ımı izleteceğim. Bu biraz utanç verici. Biliyorum <laughs> ama yapacak bir şey yok. Aralarında en komiği bence bu. Şimdi ilk Vine videomu sizlere izletiyorum. Ülke ülke Zippo yakma sanatını izliyoruz. Biraz utanç verici olması kısmı, hiç böyle bir insan değilim. İki karakterde de bir insan değilim. Utanç verici biraz. <laughs> Şu an size bunu izlettiğim için utanıyorum. <laughs> Devam edelim. İkinci Vine'ıma geçelim. DJ Çaycı. Bu da güzel Vine'lerden birisiydi. Bu da çokça fenomen tarafından paylaşılmıştı. Üçüncü Vine'ımıza geçelim. Aslında bu benim en sevdiğim Vine'ımdı. Bir kızla buluşmaya giderken yaşanan kararsızlık.
Kızla buluşmaya giderken bunu mu takayım? Bunu mu? Bu olur mu? Bu? Bu ne amına koyayım? Bu? Geliyorum.
<laughs> Eminim yaşamışsınızdır böyle bir şey. Ve sonunda saçma sapan belki kararlar verip o buluşmaya gitmişsinizdir. Şimdiki Vine'ımız FIFA oynarken yediğiniz golün sonrasındaki yaşanan utanç mı diyeyim ya da ne denir ona? FIFA oynarken gol yerken gol yiyince denir. FIFA'da gol yerken FIFA'da yediğin golün pişmanlığı ne alaka? FIFA'da gol yediğimde ben yani bu kadar <laughs> niye bu kadar kastım ki? <laughs> Herkes bu solundaki duş olayını çok eleştirmişti o zamanlar. Sanat için soyulmuşum orada. Şimdi size erkekliğin 10'da 9'unu göstereceğim. Erkekliğin 10'da 9'u kaçmak.
Sıkıysa gelsene lan. Bak bak nasıl kaçıyor. Abileri mi lan o?
<laughs> Ya bilmiyorum bunlara gülüyor musunuz ama ben bunları böyle 4-5 senedir izlediğim için bana çok komik geliyor. Ya bir süre sonra bayıyor ama şimdi sırada müthiş bir espri var. Yani dünyada duyduğunuz en iyi espri olabilir. Bunu şimdiden uyarayım, söyleyeyim. Sana emrediyorum. Vine.
Sana emrediyorum. Sen kimsin bana emrediyorsun? Sana emrediyorum dedim. Sen bana emrediyemezsin. Benim adım Fatih. Atın bunu dışarı.
Çok yaratıcı değil mi? Sana emrediyorum. Sen kimsin bana emrediyorsun? Benim adım Fatih. <laughs> Attım bunu dışarı. Şimdiki Vine'ımız bilardo oynarken ben. Yani aslında ben değilim. Ben iyi bilardo oynuyorum ama genelde yakın çevremdeki arkadaşlarım tam olarak böyle. Böyle.
5, 4, 3, 2, I got one shot. You lose the love and respect. That's
<laughs> Genelde böyleler ve bu yüzden hepsini yeniyorum. O dönemler kızları görünce nasıl, normalde nasıl videoları çok çekiliyordu. Ben de bunlardan iki tane video çekmiştim. Şimdi ilkini izletiyorum. Bunlar da en sevdiklerim arasında. Bisiklet sürünce normalde ve kızları görünce. Güzel. Bu videoyu seviyorum. Şimdi ikinci kızları görünce video. Bu da basketbol oynarken normalde ve kızları görünce. O kısmı tekrar izleyelim. Şu orta sahadan topu attığım kısmı kuzenimle çekmiştik orayı ve 40-45 dakika falan uğraştık. Atıyorum olmuyor, atıyorum olmuyor. Üçlükten deniyorum, yok diyorum hani bu çok basit herkes yapar, ben hani orta sahadan atayım daha imkansız olsun falan. Yok, 45 dakika denedik, en sonunda başardık. Ya 3 kere falan attım orta sahadan basketi. Birinde videoya çekmemişti. Birinde olmuştu böyle, ben sonunda saçma sapan bir tepki vermiştim. Aralarında en normali, en iyisi buydu. Ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum. O zamanlar çok uğraşmışız ama. Şimdi Yeşilada'da çektiğim bir video geliyor. Soğuk bir sudan çıkış video.
Oh, çok soğuk.
Bu da güzel bir video. Bunu tekrar izleyeyim. Anlatacağım size hikayesini.
Oh, çok soğuk.
Bunu da bir önceki video gibi baya hani yarım saat falan uğraşmıştık bunun için. Çünkü geri çekim bir video. Aslında ben önce üstümdeki havluyu çıkarıp önce konuşuyorum, üstümdeki havluyu çıkarıyorum, geri geri koşup suya atlıyorum. Sonra biz onu sudan çıkarak başlatıyorum, koşuyorum, havluyu alıyorum ve o çok soğuk diyorum. Ama normalde o videonun orijinali şu şekilde: ben havluya sarılmışım, kovuz koç ooo diyorum ve <laughs> geri geri koşmaya başlıyorum. Öyle suya atlıyorum. Bunu da bir yarım saat falan çekmiştik. Orada kuru olmam gerekiyor. İşte yok diyoruz, olmadı. İşte tek söyleyeceğim cümleyi söyleyemedim. Çıktım, tekrar kurulandım. Ondan sonra bir yarım saat falan uğraşmıştık <laughs> ama bu da en sevdiğim, en değer verdiğim Vine'larımdan bir tanesi diyeyim. Hani bunlar keyifli şeyler. Sonra Vine kapatıldığında hepimiz üzüldük. Çünkü çok keyifli bir mecraydı. Niye kapatıldı bilmiyorum ama güzel bir uygulamaydı. Haydi bakalım bir sonraki videolara devam edelim. Şimdi sırada amcamların, bir amcaların ufak bir oyunu. Hokka.
Amca ne yapıyorsun?
<laughs> Yani anlamsız bir video aslında. <laughs> Şu anlık yani bu videoda izlettiğim en anlamsız video buydu. Kusura bakmayın. Genelde günlük hayattaki sorunları ben birazcık yansıtmaya çalışıyordum. Bunu böyle keyifli bir şekilde yapmaya çalışıyordum. Dizilerde gördüğümüz klişe şeylerden. Ya buna yorum yapacak kişi ben değilim ama herkes bunu biliyor. Hani Türkiye'deki diziler çok uzun. İşte 2 saat dizi bekliyorsun, yarım saat reklam falan. Ben şunun tespitine varmıştım o dönem. 2 saat dizi izliyorsun. Bölüm sonu olacak. Atıyorum 59. bölüm sonu. Atıyorum bir karakter kıza tokat atacak. Orada reklama giriyor. Ondan sonra bekliyorsun 15-20 dakika reklam. Tekrardan başlıyor dizi. Karakter tam kıza tokat atacakken son. Yani hep böyle oluyor. Niye bilmiyorum. Ben de bu videoda onu ele almıştım. Şimdi onu izleyelim.
İşte şimdi sonun geldi. İşte şimdi sonun geldi.
Son. <laughs> Hep böyle oluyor. Yani 2015'te de böyle oluyordu. Daha öncesinde de böyle oluyordu ve hala böyle oluyor. Lütfen yani 25-30 dakikalık diziler yapın. Finallerini de böyle yapmayın yani. Ya belki buna yorum yapacak kişi ben değilim ama. Şimdi son videomuzu izliyoruz. Son videomuzda da kuzenimle çekmiştim bunu. Vine'da da Şeyde olduğu gibi Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da böyle dönem dönem böyle trendler oluyor ya. Bu da o trendlerden birisiydi. Hala devam etmiyor sanırım. Thug Life. Çok ince bir espri ve sonucunda yaptığım Thug Life geliyor.
Sana ne?
Saman ye.
Ben tokum, sen ye. Müthiş bir espri ve sonucunda Thug Life'ımı orada yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bütün Vine'larım bu kadardı. Aslında 100 tane, 100 küsür Vine'ım vardı ve size sadece 14 tanesini, 13 veya 14 tanesini gösterdim. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım videoyu çekerken. Bu arada ilk videom olduğunu söylememiştim sanırım. YouTube'daki ilk videom. Eğer videoda heyecanlandıysam veya başka türlü aksaklıklar olduysa kusura bakmayın. Daha iyi ve daha güzel içeriklerle karşınıza çıkmayı ümit ediyorum. Ve şunu da hep yapmak istemişimdir ve hazırsanız yapıyorum. YouTube kanalıma abone olmayı ve aşağıdan da videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki içeriklerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.